Merhaba arkadaşlar, ben Berna Özcan Demir. Ee, yarın yani yirmi beş Nisan Pazar günü bir e, sağlığımızı güçlendirme, geliştirme, e, gençleşme, güzelleşme, yaşam enerjimizi arttırma gibi konularda benim tam bahara hazırlık dediğim bir atölye programı yapacağız. Bu programa katılanlar olacak, katılamayanlar da mutlaka olacak. Ben hem katılabilen, katılanlara bir ön bilgi vermek hem de katılamayanlara ne yapacağız, neden e, bu çalışma önemli ya da size de bir takım önerimlerim olabilir mi şeklinde mini bir video çekmek istedim. Ve e, her zamanki gibi bütüne katkı olmasını seçiyorum. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. E, Batı tıbbına göre ya da Batı bakış açısına değil ama e, geleneksel, kadim e, Çin tıbbına ya da Çin yaklaşımına göre insanların duygularının bir frekansı, bir enerjisi vardır ve bu frekanstaki, belli frekanstaki duygular belli frekanstaki organlara yerleşirler. Enerjik olarak, titreşim olarak ya da vibrasyonel olarak. E, birkaç örnek vereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Örneğin üzüntü ve keder duygularımız ya da biz herhangi bir şekilde bir üzüntü ya da keder hissettiğimiz zaman ortaya çıkarttığımız enerji, bu enerjinin vibrasyonu, titreşimi, artık ne dersek, e, direkt akciğerlerimizin vibrasyonuna ve titreşimine uyumludur. Dolayısıyla bizim bu duygularımız, bu hislerimiz enerji olarak akciğerimize yerleşir ve akciğerimizde e, zaman içinde bu enerjiler birike birike, birike birike bir takım problemler çıkartırlar. Biz tabii burada işin sağlık kısmı ile ilgili değiliz. Herhangi bir sağlık sorunuz varsa her zaman söylediğim gibi mutlaka doktorunuza gidin. Mutlaka tıbbi tedaviniz, teşhisiniz, öneriniz neyse doktorunuzdan alın. Bizim sadece yaptığımız şey şu. Eğer ben herhangi bir üzüntü yaşadığımda, bir keder yaşadığımda ya da uzun yıllar boyunca yaşadığım üzüntüler ve kederler enerji olarak akciğerde birikiyorsa, ben akciğerimde biriken bu enerjileri temizleyerek, bu titreşimleri temizleyerek akciğerimin enerjisini, hem enerji alanını temizlemiş olurum, hem burada probleme, sorunlara yol açabilecek ana nedenleri ortadan kaldırmış olurum, hem de bir canlanma ve yenilenme sağlamış olurum. Hatta bununla ilgili minik bir şey söyleyeyim. Ee, İnci hastalık derler eskiler vereme ve işte karşılıksız aşk, karşılıksız sevgi, üzüntü ve keder hastalığı olarak yorumlarlar. Bu da enteresan bir bilgi. Hani sanki e, bir takım kültürler arası ilişkiden dolayı sanki bunlar biliniyor, öğreniliyor gibi ya da Çin tıbbını da bırakalım, İbn Sina'nın da üzüntünün akciğere yerleştiğine dair bir takım sözleri olduğunu okumuştum zamanında. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi de vermek istemem. Yine e, kadim Çin düşüncesine, geleneğine göre e, bizim e, akciğerlerimiz metal elementiyle bağlantılı ve bu kalın bağırsak ve akciğer aynı anda eş organ olarak çalışıyor. Akciğer hayatı içimize almakla ilgili, nefesi, yaşamı, çiği içimize alabilmekle ilgili, kalın bağırsak ise bırakabilmekle, verebilmekle ilgili. Eğer kişide herhangi bir alma problemi varsa, bir şeyleri hayatına alamıyorsa, kabul edemiyorsa bunun zaman içinde akciğerlerinde problem oluşturacağına inanılıyor. Ya da şöyle, nefes alacak bir alanı yoksa, kendisine ait bir alanı yoksa, nefes alamıyorum hissi varsa yine aynı şekilde bu akciğerinde problem oluşturuyor olabilir. Eğer bırakamıyorsa, tutuyorsa, bırakmaya korkuyorsa, kendisi için gereksiz olanı bir şekilde ısrarla hayatında tutuyorsa bu da kalın bağırsaklarında bir olumsuz bir duruma, bir enerjiye ya da bir soruna her neyse yol açabilir. Şimdi bizim burada yapacağımız şey aslında yarınki atölyede biz e, üzüntü, keder duygularımızı ya da bırakamamamızı temizleyeceğiz, arındıracağız. Ama bunu yaparken de tabii e, akciğerlerimiz üzerinden, bağırsaklarımız üzerinden enerji temizliği yaparak gideceğiz. Yani aslında buraya kodlanan enerjileri temizleyeceğiz, arındıracağız. Ben bunu özel bir e, Ho'oponopono, yine özel bir arınma araçları, direkt e, protokol değil de arınma araçlarıyla ve yine özel bir meditasyonla yaptırmayı planlıyorum. Kendim kendi üzerimde çalıştığım, danışanlarıma çalıştırdığım ve çok güzel faydaları elde ettiğim bir teknikle kullanacağım. Onu tabii burada bu videoda vermem mümkün değil ama siz de temel en azından e, hani hangi organda ne sorun vardır, ne iş e, sorun vardır demeyelim, yanlış bir tabir oldu. Hangi duygum enerjik olarak hangi organa yerleşebilir ve burada bir takım sorunlara, problemlere yol açabilir gibi bir bilgi sahibi olmanızı istediğim için böyle, e, bu minik videoyu çekiyorum. Siz de kendiniz ister Ho'oponopono ile, ister E F T ile, ister Reiki ile neyle çalışıyorsanız kendiniz tabii programınızı hazırlayarak çalışmalar yapabilirsiniz. Hep uyarıyorum, yine uyaracağım. Bir kere, iki kere, üç kere bir şey söyledim, düzeldi, böyle olmuyor. Bunlarla ilgili gerçekten oturup zaman ayırıp çalışmanız gerekli. E, kalp yine Çin geleneğine göre Çin tıbbı diyorlar. Ben kadim Çin bilimi diyorum ya da ilimi diyorum, artık ne derseniz. Çünkü tıp dediğiniz zaman bu batıda farklı kullanılıyor. E, Çin'de daha bir farklı kullanılıyor. Dolayısıyla e, kadim Çin ilimi dememiz belki daha doğru olabilir diye düşünüyorum. Sevinç ve e, neşe duygusu kalple ilişkili. Bunun fazla olması ya da az olması probleme yol açıyor diyorlar. Çok fazla sevincin, neşenin de kişinin bir şekilde sistemini olumsuz etkileyebileceğine inanıyorlar. E, kalp vücudun orkestra şefi, eğer sağlıklı çalışırsa bütün bedenin sağlıklı çalışacağına inanılıyor ve ince bağırsakla bağlantılı, ateş elementiyle bağlantılı. Bu iki ince bağırsak ve kalp eş organ olarak çalışıyorlar. Meridyen olarak düşünebilirsiniz bunları. Organ gibi değil de ince bağırsak meridyeni, kalp meridyeni. Burada çok uzun uzun anlatamay- anlatma fırsatım olmayacak. Yarın biraz daha uzun katılımcılarla bunları konuşacağız. Ve e, neşe, sevinç, büyüme, hayattan tad alma, keyif alma gibi duygularımız e, bu organlarla, bu meridyenlerle bağlantılı. Bunlarda bir problem. Eğer bu noktada bir sorun yaşıyorsanız e, bu organlarda da bir sorunların, problemlerin olunabileceğine inanılıyor. E, dalağa da örnek vereyim. Dalak ve karaciğer. Bunlar da ağaç elementiyle bağlantılı ve karaciğer bedenin ana çi deposu olarak kabul ediliyor. Bu e, öfke duygumuz direkt bizim, pardon dalak dedim. E, karaciğer ve safra kesesi diyecektim, düzeltiyorum. Ağaç elementiyle bağlantılı kabul ediliyor ve e, öfke duygusu direkt karaciğere yerleşiyor. Yani hayatınızda çok fazla içinizde öfke enerjisi varsa bu karaciğerinizi, karaciğer meridyeninize enerjik olarak yerleşiyor. Bir süre sonra enerji yukarıya çıkmaya başlıyor. Tepenize, başınıza doğru yönleniyor bu fazla enerji. Öfkeden kaynaklı aşırı enerji ve bu da işte migrenler, baş ağrıları, gözle ve görmeyle ilgili sorunlar gibi birçok şeye yol açabiliyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Oturacağız, içimizdeki öfkeyi temizlerken aslında karaciğerimize yerleştirdiğimiz o öfke verilerini temizleyeceğiz. Peki bunu yaptığımız zaman ne olacak?
Ee, orada bir temizlik olacak, bir açıklam, bir açılma olacak ve biz bedenimizin de bu temizlikle beraber, bu arınmayla beraber kendi kendini iyileştirme, kendi kendini yenileme mekanizmasını harekete geçirmiş olacağız. Yani aslında bedenimizin e, organlarımıza yerleşmiş olan bir takım hatalı verileri, programları, zararlı negatif enerjileri temizlemiş olacağız. İşte öfke gibi bir zararlı negatif enerji ya da işte midemiz e, örneğin e, ve e, mide ve dalak toprak elementiyle alakalı özellikle endişe duygusu çok yerleşir ve hazmedemediğimiz her şey. Bir şekilde bu e, hazmedemedim dediğimiz her şey aslında midemizi etkiliyor, midemize yerleşiyor. Aynı şekilde bu endişe duygularımızı, endişe daha çok dalağa yerleşir. Endişe duygularımızı dalak üzerinden temizleyeceğiz. Yani dalağıma yerleşen bütün endişe, endişe verileri, anıları, programları, kodlamaları olarak algılayıp temizliklerimizi yapacağız. Yapacağımız temel çalışma bu. Siz de bu verdiğim bilgilerle, pardon bir şey daha <laughs> söyleyeyim. Böbrek, böbrek çok önemli çünkü o da vücudun ana enerji çiğ depolarından bir tanesi. Korku böbreğe yerleşiyor. E, böbreğe ve mesanemize, mesane meridyeni ve böbrek meridyenine yerleşiyor. O yüzden korkular fazla biriktiği zaman taşa ya da kuma dönüşebiliyor. Herhangi bir korkunuz varsa yine bu e, organlar ya da meridyenlerin üzerine verilerin yerleştiğini düşünebilirsiniz. Nasıl temizleyebilirsiniz? Ho'oponopono bilenler zaten e, sürekli örnekler veriyorum, yapabilirler. E, E F T ile çalışabilirsiniz, Reiki ile çalışabilirsiniz. Şöyle bir bakayım, e, atladığım herhangi bir, çünkü burada minik bir video çekmeye karar verdim. Her şeyi söylemek çok mümkün değil. Evet, e, temel organlara hangi korkular, hangi e, frekanslı enerjiler yerleşir bilgisini verdim. Ha, biz tabii dün, biz bunun dışında işte beyinde e, vesaire, gözlerde, e, kaslarda, eklemlerde hepsiyle alakalı temel çalışmalar yapacağız. Ama siz de bu şekilde düşünerek bütün bedeniniz üzerinde bildiğiniz tekniklerle genel çalışmalar, genel temizlikler yapabilirsiniz. Ve bunu temizlediğiniz zaman zaten bedeniniz kendi kendisini yenilemeye, iyileştirmeye ve bir şekilde kendini yenileme mekanizmasını harekete geçirmiş oluyorsunuz. Ee, ekstradan e, yine katılmak isteyenler ya da katılacaklara ekstra özel bir meditasyon ve sağlık için bir D N A kodlaması da yapacağız ki gençlik, güzellik, bedenimizdeki fazla yağların yanması için de ekstra bir takım kayıtlar ve temizlikler, arınmalar girmiş olalım. Böyle minik bir bilgi vermek istedim bugün. Vaktim de vardı. Yarın için hazırlıklarımı da yaptım. Katılan herkesten çok güzel bir şekilde çalışmamızı yapmamızı seçiyorum. İmkanı olmayan, zamanı olmayan, katılamayanların da bu verdiğim en azından bilgileri not ederek nereye ne e, işliyor, hangi organda hangi enerji frekansı, hangi duygu kodlanıyor diyerek tek tek organ organ bunları arındırmaya, şifalandırmaya, reiki ile temizlemeye, neyle çalışıyorsanız fark etmez, çalışmaya odaklanabilirsiniz. Bütün çalışmalarınızın en yüksek hayrınıza, en yüksek faydanıza olmasını seçiyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere.